Bismillah, velhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. İslam ve Hayat'a hoş geldiniz sevgili izleyiciler. İslam ve Hayat'ta bugün neler var? Sabah namazı geç kılındığında durum ne olur? Taşıyıcı anne olmak caiz midir? Diğer dinlerde tesettür ne alemdedir? Ee, küçükken ölmüş çocuklar anneleri babaları için e, şefaatçi olurlar mı? Ee, yatarken Kur'an-ı Kerim okunur mu? Gibi sorular var. Kolay sorular var. Ee, diyor ki sabah namazını geç kıldığımız zaman kaza mı olmuş olur yoksa eda mı olmuş olur? Yani vaktinde yapılan bir ibadete eda diyoruz biz, eda etmiş oluyoruz onu. Vaktinde kılmaz, vaktinden sonra kılmış olursak onu da kaza etmiş oluyoruz. Elbette kaza ile eda arasında dağlar kadar fark var. Edanın yüz tane sevabı varsa kazanın belki bir tane sevabı var ya da on tane sevabı var. Yani o kadar farklı. Veya kazaya bırakma bir ibadeti sebepsiz yere olmuşsa belki büyük günahlardan. Yani diyelim ki bir adam durup dururken aklına geldiği halde bir namazı kılmıyor, sonra ya kılmadık ama neyse şimdi kılalım filan diye kaza ediyor. Bu önce bir büyük günah işlemiş oluyor. Sonra da kaza etmek suretiyle o namaz kılmamış olmanın suçundan kurtulmuş oluyor. O onu bile bile kazaya bırakma, sebepsizse bile bile kazaya bırakmanın günahını silmiş olmuyor. Onu silmek için de ayrıca Allah'tan tevbe istiğfar etmesi lazım. Kılarsa o namazı kılmamış olmanın cezasından kurtuluyor. Ama namazı kazaya bırakmanın günahından kurtulmuş olmuyor. Onu da Allah'tan af ve bağışlama dilemesi lazım. Şimdi sabah namazları Müslümanın kalitesi biraz da sabah namazlarına, hatta daha kalitesi teheccüde kalkmasıyla belli olur. Yani bir insan bir düşünün beş vakit namazını kıldığını söylüyor, sabah namazlarına tembelliğinden bile bile kalkmıyor. Nasıl bir Müslüman? İşte öyle bir Müslüman. Yani Allah yine eksikliğini vermesin. Yani o da bir o da bir şey. Ama akşamları otursun insanlar, televizyon seyretsinler, lafı güzaf etsinler. Hele de dünya kadar uzun gecelerde, sonra da sabah namazına kalkmasınlar. Allah öyle olanlardan eylemesin. Kendimizi de, çoluk çocuğumuzu da, zürriyetimizi de sonuna kadar inşallah. Ha ne olur buna rağmen kalkmazsa, kalkamazsa, efendim kalkmazsa demiyoruz. Yani bakın fıkıhçılar çok ilginç bir ifade kullanırlar kazaya kalmış namazlar için. İnsanın kılmadığı namazları demezler. İnsanın e, Kaçırdıkları namazları demezler. Çok enteresan. Çünkü bir insan, bir Müslüman namaz kılmamazlık etmez. Bir Müslüman imkanı olduğu halde namazı kaçırmaz. Namaz kaçar. El fevait, kazâul fevait. Fıkıh kitaplarının bu babı, bu bölümünün başlığı budur. Kaçan giden namazların kazası. Sanki namazlar kaçmışlar. Yani bizim elimizde olmadan, biz fark etmeden namazlar kaçıp gitmiş filan diye fevt olmuş. Böyle bir ifade kullanırlar. Bu ifadede bir nezaket vardır. O nezaket, o işaret de bir Müslüman bile bile namazı kaçırmaz. Namaz kaçar. Olsa olsa filan gibi bir mülahaza ile bunu söylerler. Ha buna rağmen bir insan namazını kalkmamışsa, kılma, yani zamanında kılmamışsa elbette o namaz kazadır. Yani sabah namazı kaza olmuş olur. Fakat sabah namazından sonraki o alan bir namaz vakti olmadığı için, yani sabahla öğle arası herhangi bir namazın vakti değil. Sanki orada bir tampon boş bölge var. Bir başka namaz vakti girmediği için sanki böyle edaya da benzer bir tarafı var. Bir. İkincisi bir de Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem efendim uyanamadığınız, uykuya dalıp uyanamadığınız namazlarınızın vakti uyandığınız zamandır dediğine göre, ha o zaman onun vakti o zaman mı olmuş olur acaba? Öyleyse o zaman vaktinde kılınmış olur gibi bir mülahaza işi böyle sanki kaza olmaktan biraz çıkarır gibi olmuş. Bundan dolayı da biz mesela sabah namazının sünnetini efendim uyanmamış olsak da kılıyoruz. Yani böyle bir e, anlama söz konusu olduğu için. Fakat bütün bunlara rağmen namaz e, vaktinde kılınmamış ise sabah namazı da dahil kaza olmuş olur. Yani eda etme sevabını kaçırmış oldunuz. Bir daha asla onu yakalayamazsınız. O gitti. Ha, günahınızı sildirebilirsiniz. Sevabınız bir miktar olur ama eski sevabı alamazsınız. <clears throat> Sonra taşıyıcı anne olmak caiz midir diyor bir izleyicimiz. Taşıyıcı anne olmak demek ne demek? Yani bir karı koca düşünün, çocukları olmuyor. İşte kadın belki yumurta üretemiyor, rahmi çalışmıyor filan. Sonra e, o insanın spermi alınıyor, bir başka anneye veriliyor, tüp bebek yollu tarzında. Sonra o o anne onun çocuğunu taşıyor sırtında. Doğunca da onlara veriyor. Yani madem sizden veyahut da yani kadından yumurta alınıyor, erkekten sperm alınıyor, karı kocadan, ama Rahmi onun çocuk oluşturmaya müsait olmadığı, çocuğun ölmesine sebep olan salgılar salgıladığı için yumurta ve sperm karı kocadan olmakla beraber başka bir kadının rahminde gelişiyor çocuk. Dünyaya geliyor, onlara veriliyor. Bu ne? Tabii bu saçmalık. Bu fıtrata aykırı bir hareket. Bu Allah'ın doğal dengesini bozma. Böyle bir şey olmaz. Ee, efendim demiştik ki daha önce bu tüp bebek uygulamalarından sadece ve sadece karı koca arasında olup, nikahlı iken karı koca arasında olup e, efendim insanın kendi hanımından, eşinden dünyaya gelenlere müsaade edilir. Bu caizdir. Bunun dışındakiler caiz değildir. O caiz olan bile şu anda şaibelidir. Yani bu caizdir prensip olarak. Tamam. Başarabiliyorsanız başarın. Yolunu buluyorsanız yapın. Fakat hala her gün demeyelim ama her ay tarayın gazeteleri, tarayın internet haberlerini. Göreceksiniz ki bu yolda bir takım şaibeler var. Bu yolda bir takım deşifreler var. Haberler var. Efendim tüp bebek uygulayan kurumların, doktorların e, bunun ihtimalini artırmak için yaptıkları oyunlar var. Muziplikler var. O zaman insan eğer birazcık ırz, namus, haysiyet, din duygusu olan bir insansa insanın ömür boyu şüphe yaşaması var. Dolayısıyla bendeniz şahsen şunu tercih ediyorum. Diyorum ki önce bir fıkıhçı olarak, evet, karı koca arasında olan bir tüp bebek uygulamasının caiz olmayacağını söyleme imkanımız yok. Bu caiz. Eğer burada bir kesinliğiniz varsa, bunu kesin kes yapabiliyorsanız yapın kardeşim. Bunda bir şey yok. Fakat şu andaki şartlarda bunu yapabilmek çok nadir bir olay. Veyahut da nadir değilse de bunun buna muziplik yapma, bunu e, efendim yörüngesinden çıkarma, yolundan çıkarma, inanmayan doktorlar için, imanı olmayan diyelim yani, onlar da bağışlasınlar yani. Bu işin efendim mahremiyetine, bu işin kutsiliğine imanı olmayan ya da güveni olmayan doktorlar tarafından kötüye kullanılması çokça olan bir vaka. Birilerinin spermi, öbürlerinin yumurtasını alıp işte çaktırmadan onda bunda filan her gün, her ay çıkan haberler bunlar. Dolayısıyla böyle bir zamanda insanlar tedbirlerini alsınlar. Sonuna kadar sağlam yollar arasınlar. Tedavi olsunlar. Çocuk sahibi olmak istiyorlarsa herkesin hakkı tabii. Yüzde yüz biliyorlarsa böyle kesin bir yol, orada tüp bebek sahibi olsunlar. Ama böyle değilse, yani Allah vermedi, bunu da bir imtihan sebebi sayarız. Biz elimizden geleni yaptık, İnsan olarak ihmalde bulunmadık, tedavimizi olduk desinler. Ondan sonrasında Allah'a bıraksınlar. Ben şahsen öyle düşünüyorum.
Diğer dinlerde tesettür var mıdır? Bütün dinlerde tesettür vardır. Bütün dinlerde tesettür vardır. Allah'ın gönderdiği dinlerdeki temel haramlar ve helallar aynıdır. Hiç değişmez. Onları insanlar değiştirmişlerdir. Domuz eti bütün dinlerde haramdır. Tevrat'ta vardır. Hristiyanlar Kitab-ı Mukaddes'i kitap olarak alırlar. Kitab-ı Mukaddes İncil'le beraber Tevrat ve Zebur'dan oluşan kitaptır. Kitab-ı Mukaddes bütünüyle Hristiyanların kitabıdır. Ama buna rağmen domuz etini bir şekilde tevil edip yorumlayıp öteye beriye çekip yerler. Faiz yasaktır, Tevrat'ta vardır. Yahudiler kendilerinden asla ve kat'a faiz almazlar. Onlar da işi saptırmışlar. Başkalarından faiz alınırsa caizdir. Onlar çünkü onları Allah Yahudilere hizmet için yaratmıştır. Onların hürmetine yaratmıştır. Onların yaratılış gayesi sadece Yahudilere hizmet etmektir, yararlı olmaktır. Öyleyse onların malı her yolla alınabilir diye düşünürler, faiz alırlar. Faiz alırlar. Ama faiz yasağı Tevrat'ta vardır. Buna rağmen Kitab-ı Mukaddes olarak onu kabul eden Hristiyanlar faizi alırlar ve yerler. Tesettür aynen vardır. Tesettür aynen vardır. Bütün dinlerde vardır. Bu konuda daha önce ben söylemiştim. Efendim bu konuda Almanya'da yapılan bir çalışma, Almanca ve Türkçe olarak yapılan bir başörtüsü adlı bir çalışma. Türkçesi böyle, Almancasını e, hatırlamıyorum. Efendim bir çalışmada bütün kadının örtüsü meselesi tarihi seyri içerisinde ele alınmış, resimleriyle orada gösterilmiş. Yahudilerde de, Hristiyanlarda da, İslam'da da kadın aynı kadındır, örtü aynı örtüdür. Hiç fark yoktur. Onu olduğu şekilden çıkaranlar insanlardır, din adamlarıdır, başkalarıdır. Bunun efendim e, türban olursa işte şöyle olur, çarşaf olursa böyle olur, başörtüsü olursa güzeldir filan gibi ayırmalar da bizim siyasilerin, bağışlayın, biraz muziplikleridir ya da cahillikleridir. Örtü örtüdür. Yani örter onun rengini, şeklini, şemali, şemailini insanlara bırakır. Din. Ama örtü vardır. Hristiyanlarda da vardır, Yahudilerde de vardır. Gidin Amerika'da Yahudilerin hakim olduğu semtlere bakın. Küçük çocuklara kadar Yahudi geleneğinin örtüsü vardır. Bendeniz New York'un Manhattan bölgesinde bir Yahudi bölgesinde çocukların böyle cübbeli, kippalı olduklarını gördüm. Hayret ettim, dediler ki bana işte burası Amerika'nın çarşambasıdır. Çarşambada çocuklar böyle giyince feveran ediyoruz ama orada hiç de onlar sıkılmıyorlar, yapıyorlar. Sıkılmıyorlar der ki sıkılacak bir şey yapmıyorlar ki, kendi dinlerinin gereğini yapıyorlar. Ve oralarda okullarda, bütün Yahudi okullarında, ilkokullar dahil kızlar ve erkekler ayrıdır.
Efendim şöyle mi olur, böyle mi olur, bilim olur mu, olmaz mı? Gidin Amerikan Üniversitesi'ndeki hocalar arasında araştırma yapın. Hangi hoca başarılı, kim daha büyük hoca, kaç tane Yahudi hoca var, kaç tane Yahudi olmayan hoca var? Bakalım kız erkek ayrımı olan e, okullardan yetişenler mi daha bilimci oluyorlar yoksa öbürler mi? Biz bir defa işin ipin ucunu kaçırmışız. Dolayısıyla elbette e, kapalılık var, bütün dinlerde var. Uygulamayanlar nasıl Müslüman olup da uygulamıyorsa aynı şekilde Batı'da da uygulamayanlar Hristiyan olduğu halde uygulamayanlardır. Yahudi olduk, oldukları halde uygulamayanlardır. Ama temel yasaklar, temel haramlar bütün dinlerde aynıdır. Efendim bir başka soru diyor ki buluğ çağına ermemiş çocukların ölmesi durumunda anne ve babasına şefaat edeceğini söylüyorlar. Bu doğru mudur? Bizim de sekiz haftalık iken annesinin karnında bir çocuğumuz öldü. Bu durumda bize şefaat edecek mi diyor Ferhat Aydın kardeşimiz. İnşallah eder. Şefaat konusu tabii ilginç bir konu. Kur'an-ı Kerim'deki ayetlere baktığımız zaman, başka zaman anlatmıştık bu şefaati. Kur'an-ı Kerim'deki ayetlerde şefaat, kimse şefaat ummasın. Öyle bir gün ki orada ne şefaat vardır, ne fidye vardır, ne bir alışveriş vardır şeklinde devam ettiğini görürüz. Allah'ın izin vermediği halde kim şefaat edebilir ki dendiğini görürüz. Allah'ın izin verdikleri dışında kimse şefaat edemez dediklerini görürüz. Yani Kur'an-ı Kerim'deki şefaatle ilgili ayetlerin ağırlıklı, vurgulu tonu kimse şefaat beklemesin. Kimsenin şefaat hakkı yoktur. Bütünüyle şefaat Allah'ındır diyor orada. Ha. O zaman demek şefaat denen bir şey vardır da o Allah'ındır. Peki bu ne demek? Bu şu demek diyor bizim alimlerimiz. Hakikaten ayetleri olaylarla beraber düşündüğünüzde bunu anlıyorsunuz. İlk başa gittiğinizde, müşriklere baktığınızda onların söyledikleri şudur. Niçin bu putlara tapıyorsunuz dendiğinde لِيُقَرِّبُونَ اِلَى اللّٰهِ زُلْفَى. Bunlar bizi Allah'a yaklaştırsınlar, bize şefaat etsinler diye bunlara saygı gösteriyoruz derlerdi. Ha şimdi Allah diyor ki onlar putlara, siz de bir takım insanlara böyle bakabilirsiniz. Onlardan şefaat umabilirsiniz. Böyle bir şey yok. Kimse kimsenin şefaatiyle yaşamasın. Şefaat Allah'ındır. Şefaat etme Allah'ındır. Yani o bir takım insanlara hadi senin hatırına şöyle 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 olanlarını da affettim derse onu Allah bilir. Biz onu bilmeyiz. Kime vereceğini biz bilmeyiz. Bakın Efendimiz bile sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyorlar ki her peygamberin makbul bir duası vardır.
Ben de duamı kıyamet gününe sakladım. Ümmetime şefaat talep edeceğim Allah'tan. Umuyorum ki Allah duamı kabul edecektir diyor. Umuyorum ki Allah duamı kabul edecektir. Biz de umuyoruz. Resulullah umuyorsa biz de umuyoruz. Ha demek ki bunun anlamı o gün Allah birilerine, Peygamberimiz Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem başta olmak üzere alimlere, Evliyaullah'a, ki biz Evliyaullah'ın kim olduğunu bilmiyoruz. Yani bizim hayal ettiğimiz Evliyaullah, evliya mı eşkıya mı onu da bilmiyoruz. Onu da bilmiyoruz. Dolayısıyla bizatihi falanca filanca şu bu şefaat eder, sen de ben de kurtuluruz. Gel bak kardeşim el al şu olur işte yetmiş kişiye, yetmiş bin kişiye, bin kişiye şefaat edecek. Bunlar İslam'ın asla ve kat'a kabul etmediği, müşriklerin hareketlerine benzediği için reddettiği şeylerdir. Biz bununla yaşamayız. Biz Allah'a güveniriz, Allah'tan isteriz, Allah'ın affını, mağfiretini isteriz. Dolayısıyla şefaat, şefaatı Kur'an-ı Kerim güvenmeyin tonunda anlatır devamlı. Efendim işte peygamber şefaat edecek falan filan şefaat edecek, onlarla, onların şefaatine de uğrayabileceksiniz demiş olma. Onlara da bir güç, bir kuvvet, bir saltanat, bir sulta vermiş olma anlamına gelir. Bu ise Allah'ın Allah'a ait olan alana müdahaledir. Yani şirktir, böyle şey olur mu? Allah böyle bir şey yapar mı? Allah böyle der mi? Ama Allah yani izin verdikleri müstesna, izin vermedikçe filan dediğine göre bazılarının zannettiği gibi hiçbir surette şefaat olmayacak değil. Öyle olsaydı Allah bunu zaten böyle söylemezdi. Elbette Allah isterse Peygamberimiz başta en kuvvetli muhtemel olarak düşündüğümüz o. Peygamberimiz aleyhissalatü vesselam başta olmak üzere bir takım zevata onlar adına, onlar hürmetine bir takım insanları affedebilecek. O ayrı bir şey. Ama kimse kimseye güvenmesin. Kimse ha bu edebiyatı yapmayın demek istiyor sanki Allah. Yani müşrik edebiyatını yapmayın. Falan şefaat eder, filan şefaat eder, kurtulursunuz, ona takıl, onun peşine git. Bu edebiyatı yapmayın. Bu müşriklerin yaptığı şeye benziyor. Onu yapmayın. Çünkü Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bunu kapatmak için, bakın bu kapıyı kapatmak için ne buyuruyor? Ya beni abdi menaf, işteru enfusekum fe inni la ugni ankum minallahi şey'a. Ya beni fulan, ya beni fulan, ya beni fulan. Ya Fatımete binte Rasulillahi işteri nefseki fe inni la ugni anki minallahi şey'a. Ey Abdümenaf oğulları, kendinizi kurtarmaya bakın. Bana güvenmeyin, ben sizin için hiçbir şey yapamam. Ey falan oğulları, ey filan oğulları, ey filan oğulları, ey Fatıma, peygamberin kızı Fatıma, sen de kendini kurtarmaya bak. Senin için de hiçbir şey yapamam. Böyle bir garanti yok. Böyle bir garanti yok.
Kimse böyle bir şefaat ummasın. Şefaat sadece kimse için şefaat yoktur demek. La bey'un fihi ve la hulletun ve la şefa'a. Orada hiçbir alışveriş, hiçbir dostluk, hiçbir şefaat kimse için yoktur demek. Kimse böyle bir şefaat hakkıyla öyle gitmiyor. Böyle bir şefaat hakkı yok kimsenin. Böyle bir şey yok. Ha Allah efendim orada bütün şefaatler Allah'ın. Şefaat zaten beraber kılma, çift kılma demek. Şefaat Allah'ınsa, Kur'an-ı Kerim'de bir ayet öyle diyor. Şefaat Allah'ınsa, ha sizi iki, ikili kılacak olan, yan yana koyacak olan demek var. O Allah'tır. Kimi yan yana koyarsa onu o bilir. Ha sen ey veli kulum gel bak senin yanında şu da senin bu üstünlüklerinle, güzelliklerinle kurtulur. İkinizi beraber cennete koyuyorum der. Bu Allah'ın bileceği bir şey. Ama şefaat ayetlerinde vurgulanan şefaate kimse güvenmesindir. Şimdi çocuğa gelince doğrusu çocukların şefaatine dair çok sahih hadisler yok. Bir hasen hadiste İbn-i Mace'nin süneninde buldum ki biz bunu okuyoruz cenazede. Yani sünneti, Resulullah'ın sünneti olarak okuyoruz. Allahümme cealhu lena ferata ve cealhu lena ecran ve zehra ve zuhra ve cealhu lena şafi'an ve müşeffa'a. Çocuğun cenazesinde ne diyoruz? Ya Rabbi onu, onu bizim için bir ecir, bir mükafat kıl, bir öncü güç olarak kabul et ve bir yani e, oradaki bir sermayemiz yap ve onu bize şefaat eden ve şefaati kabul eden yap. Sanki onun günahsızlığıyla beraber onun günahsızlığı yanında iki kişi günahımızı böldük filan, bizim günahımız hafifledi gibi. Onu bize müşeffa yap, şefaati kabul edilen yap filan diyorsa eğer, böyle bir ihtimal de var. Yani çocuğun, ölen çocukların efendim böyle bir insanın günahının azalmasına sebep olma ihtimali var ki Allah Resulü bize bunu, bizden bunu istetiyor ve biz de cema şeylerde, cenaze namazlarında, çocuk cenazelerinde bunu söylüyoruz. وَجَعَلْهُ لَنَا شَافِعًا وَمُشَفَّعًا. Ya Rabbi onu bize şefaatçi ve şefaati kabul edilen birisi kıl diye dua ediyoruz. Demek ki bir ihtimal var burada. Bunu da söyledikten sonra zamanımız doldu. Bundan sonraki İslam ve Hayat'ta buluşmak üzere sevgili izleyiciler.